Mıyız? Kanımızda Elazığ kanı var. Ben hasta yatağımdan kalktım, sırf memleket sevdası için geldim buraya.
Son bir yıldır obezite tedavisi gören ve tedavilerinde başarıya ulaşan on kişi şimdi sahneye çıkmaya hazırlanıyor. Doktor tavsiyesiyle yine tedavinin bir parçası olarak göbek atmaya başlayan eski obezler yeni görüntülerinden çok ama çok mutlu.
yetmiş beş kilo verdim.
yetmiş beş kilo verdiniz.
Kilo verdim, evet.
kırk dokuz kiloyu altı buçuk ayda verdim.
İmkansız denileni başardılar. Fazla kilolarını verip yeni bir hayata başladılar. Şimdi doktor tavsiyesiyle göbek atıyorlar.
Bu kadının siz olduğuna inanmak çok zor.
Ben de inanamıyorum.
İşte sağlığım yerine geldi, en önemlisi. Şu an e, tansiyon ilacı kullanmıyorum, şeker ilacı kullanmıyorum. Hayat yeniden başladı.
Spor salonuna gidip o düz duvara bakıp da yürümek beni çok sıkıyor. Bu eğlenceli en azından.
Aşırı kilolu halleri artık eski fotoğraflarında kaldı. Fotoğraflara bir yabancıya bakar gibi bakıyorlar.
Her gün aynaya böyle bakıp hani diş fırçalarken falan baktığınızda anlamıyorsunuz ama böyle bir fotoğraf önüme geçtiğimde bu ben miyim, ben ne yapmışım kendime diyorum.
Eski yok.
Eski yok.
Aynaya bakıyor muydun Nurşen sen?
Hayır, bakmıyordum aslında. Bakmıyorsun. Aynalara küs oluyorsunuz ki aynaları görmek, ışık ışığın açılmasını istemiyorsunuz. Kendinizi e, o ışıkta görmek istemiyorum ama şimdi
aynanın karşısına alamıyorum kendimi.
Aynen öyle.
Ben daha yirmi iki kilo verdim. Daha bir şey yok.
Şimdi o küçümsediğiniz yirmi iki kiloyu vermek hayal değil miydi?
yirmi iki kilo ne demek ya? Bir kiloyu veremiyordum. Bir kiloyu veremiyordum yani.
Ben hayatımda ameliyat olmamıştım çünkü çok da korkarak yaptım.
Bıçak altına yatmak obezite tedavisinde en son seçenek. Ama doktorlara göre korkmaya gerek yok.
Herkese uyan farklı bir takım cerrahiler uygulanır. Kimisinde örneğin mide küçültme cerrahisi dediğimiz ya da tüp mide adını verdiğimiz işlem. E, mide bir muz gibi küçük bir boyuta indirgeniyor. Bir başka cerrahi türü, özellikle şeker hastası olanlarda uyguladığımız mide bypass'ı. Bunda da mide küçülüyor ama yeni geçişler yoluyla bağırsaklardan emilimini de bozuyoruz. Yani bir kısmını da vücut emmeden dışarı atıyor. Bu suretle de hızla birkaç gün içerisinde şeker hastası olanlar şeker hastalığından kurtulabiliyorlar.
Ama mide kelepçesi tavsiye edilmiyor.
beş kelepçe hastasının dördünün beş yılı dolduramadığı şeklinde mutlaka kelepçe çıkarılıyor, enfekte oluyor, yerinden kayıyor.
Ameliyat etkili olsa da doğru beslenme ve spor şart. Ameliyat sonrası doktor tavsiyesiyle dans edenler hünerlerini İstanbul'da düzenlenecek olan obezite kongresinde de sahneye çıkıp sergileyecekler.